Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte artık köklü ifadelerde son konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Sonra artık soru çözümlerine geçeceğiz. Yine daha önce değindiğimiz kısa bir konu, kısaca değindiğimiz bir durum vardı. İç içe kökler kavramı. İç içe köklerde nelere dikkat ediyoruz? Şimdi hep birlikte bakalım. Şimdi iç içe kökler kavramında, şimdi arkadaşlar eğer M, M'ninci dereceden kök, N'ninci dereceden kök, K'nıncı dereceden kök A ise o zaman bu aslında kısaca M çarpı N çarpı K n'ıncı dereceden A'dır. Eğer, eğer böyle bir durum varsa tıpkı biz daha önce bahsettiğimiz gibi bu sayıyı kök içine alabilmemiz için kuvvetini alarak kök içine olması gerekiyor. B üzeri K çarpı C. Peki A öncelikle şu kökün içine girecek. O zaman A üzeri N. Bir de bu kökün içine girecek. A üzeri N çarpı K çarpı B sadece bu kökün içerisine girdiği için B üzeri K çarpı C. Yani peki kök derece ne olacak? Derece yine M çarpı N çarpı K olacak. Nıncı dereceden A diyeceğiz. Şimdi burada bakın. Şimdi burada zaten e, yazılmıyorsa en dıştaki derece nedir? ikidir. Gizli bir iki var burada, doğru mu? Gizli bir iki. İkinci karekök, üçüncü dereceden kök, beşinci dereceden kök iki. Peki o zaman ne olacak şimdi? Bu ikinci dereceden, bu üçüncü dereceden, bu beşinci dereceden. iki kere üç altı, beş kere altı otuz, otuzuncu dereceden kök iki diyeceğiz. Burada yapılabilecek hatalardan bir tanesi en dıştaki kökü unutmak. üç kere beş on beşinci dereceden kök iki demek. Ama tamam da o yazılmıyorsa işte hani tıpkı e, iki yüz iki aslında bu üstü ifade olarak iki üzeri birdir ya. Burada da yazılmıyorsa karekökte aslında burada gizli bir iki var demektir. Evet. Bunun bu gibi yazmadığımız gibi burada da sadece kök dediğimizde bunun derecesi ikiymiş gibi karekök diyoruz yani. Orada karedeki o ikiyi kastediyor. Şimdi bu evet A, A şıkkı bu şekilde. B şıkkında ise öncelikle ikiyi kök içine almak zorundayız. Kök içine girerken bu üçün kuvvetini alarak girecek. Yani beşinci dereceden üçüncü dereceden iki üzeri üç çarpı iki. E peki bu. Bu beşinci bu üçüncü dereceden. O zaman kaçıncı dereceden olacak bu? beş kere üç on beşinci dereceden iki üzeri üç ile ikiyi çarparsak iki üzeri dört mü olur? dört olur. Evet, iki kere sekiz on altı olduğu için. İç içe köklerde artık içine alarak devam ediyoruz. Önce bir sonrakinde yani dıştan içe doğru gidiyoruz. Bir tane daha kök olsaydı onu da içine alacaktık gibi.
Evet, iç içe kökler kavramı bu şekilde. Bazen bunu işte üstte ifade olarak yazabilirsin. İşte bu bir ise iki üzeri bir bölü otuz da olur bu. Veya burada iki üzeri dört bölü on beş şeklinde de yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsa şıklarda o şekilde. Ama genel itibariyle klasik sınavlarda burada bırakılır. Burada bırakılır. Tamam. Mesela burada bu dördüncü dereceden kök, üçüncü dereceden kök, karekök beş. Karekök beş yani iki, iki demek. dört, üç, iki. O zaman dört kere üç, on iki, iki kere on iki, yirmi dört. yirmi dördüncü dereceden kök beş. A şıkkı. Bu kadar basit. yirmi dördüncü dereceden kök beş. Karekök demiyoruz bakın. yirmi dördüncü dereceden karekök beş demek yanlış olur. yirmi dördüncü dereceden kök beş diyeceğiz. Sadece şuysa karekök beş diyeceğiz. Tamam. Farkı bu. Derece iki ise ancak karekök diyebilirsiniz. Değilse yirmi dördüncü dereceden kök beş. Evet, burada şimdi öncelikle kök için alacağım. Kök için alabilmem için karesini alarak yapmam gerekiyor. Çünkü burada yazılmıyorsa gizli iki var demektir. O zaman bu üçüncü dereceden karekök üç kere üç dokuz, yirmi dörtte dokuzu çarpacağım. Şimdilik yirmi dokuz çarpı yirmi dört olarak kalsın. Tamam mıyız? Bu ne demek arkadaşlar şimdi? Bu şu demek. Bu üçüncü dereceden, bu ikinci dereceden, o zaman bu altıncı dereceden dokuz çarpı yirmi dört demek. Doğru mu? Bölü, bölü. Üçüncü dereceden. E ben şimdi dereceler farklıyken Allah aşkına bölme işlemi yapabilir miyim? Yapamam. Ne yapacağım bunu? altı yapmam için bu ikiyi üçüncü kuvvetini alacağım. Yani bu şöyle olacak. altıncı dereceden üç üzeri üç yani yirmi yedi olacak arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi o zaman altıncı dereceden altıncı dereceden altıncı dereceden dokuz çarpı yirmi dört bölü yirmi yedi diyeceğiz. Anlaştık mı? O zaman dokuz ile yirmi yedi sadeleşti üç. yirmi dört ile sekiz, üç sadeleşti sekiz. O zaman altıncı dereceden iki üzeri üç diyeceğiz. Bu böyle olur mu şıklarda? Olmaz. Çünkü dereceler sadeleşebiliyor. altı ile üçü sadeleştirirseniz burada iki kalır. iki kalırsa yazılmaz. Aslında bu kök iki demektir. En sade halde bu. Dereceler aynı yapmadan bölme işlemi yapamazsınız. Çarpma işlemi yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Dereceler aynı yaptırtmanız lazım. Burada tabii ki hem derece eşitleme var hem de kök içine alma var.
Evet, burada dördüncü derece ikinci derece. O zaman bu ne demektir? dört kere iki sekiz. sekizinci dereceden on sekiz. E zaten sekizinci dereceden iki. Dereceler aynı olduğu için bölebilirsiniz. sekizinci dereceden on sekiz ikiye bölün dokuz. E peki bu ne demek? Bu ne demek? sekizinci dereceden üç üzeri iki demek değil mi? dokuzda iki ile sekizi sadeleştirirseniz bu da dördüncü dereceden üç demek. Evet. Doğru cevap A şıkkı. Tamam. Olay bu. Burada çarptıktan sonra iç içe köklerde en sade hale getirdikten sonra dereceler aynı oldu. Genişletmeme gerek kalmadı. Aynı yapmama gerek kalmadı. Bir öncekindeki olduğu gibi. Burada yani direkt aynı olduğu için direkt bölme işlemi yaptım. on sekiz bölü iki dokuz. Evet, geldik yine karekök, e, köklü ifadeler ile ben, ben bile karekök diyorum bak. Yani çünkü çok karekökü daha çok kullanıyorum. Zaten şu ana kadar Ö S Y M karekök şeklinde sordu. Yani n'inci dereceden kök çok sormadı. Yani iki haricinde derece görmedim ben, hatırlamıyorum. Daha önce de belirtmiştim zaten. İkinci karekök, üçüncü dereceden karekök sekiz demek. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek aslında. Ee, iki kere üç altı, iki kere altı on iki. on ikinci dereceden sekiz demek. O da iki üzeri üç demek. Onu da üslü ifadelerle ilişkisi olarak nasıl yazarız? iki üzeri, biliyorsunuz üst içindeki sayının kuvveti paya, derecesi paydaya geliyordu. Ama bu böyle yazılmaz. iki üzeri bir bölü dört olur. E peki bu da neye eşitmiş? Çünkü üç ile on iki sadeleştirirseniz bir bölü dört olur. iki üzeri x'miş. O zaman üslü ifadelerde tabanlar aynı ise üstler de aynı olacak. X bir bölü dört demektir. Artık burada tabii ki hem ee, iç içe kökler var, hem üslü ifadelerin eşitliği var, hem de üslü, köklü ifadeler ile üslü ifadeler arasında geçiş var. Yani m'ninci dereceden kök a üzeri n dediğimizde o a üzeri n bölü m şeklinde olacaktır. Evet. Böylelikle arkadaşlar birinci temadaki, burada ben bakıyorum şimdi içindekilere. Birinci temadaki ikinci bölümü bitirmiş olduk aslında. Evet, ikinci bölümü bitirdik. Aslında birinci tema sayılarla alakalı ve devam ediyor özellikler. Yani ikinci, birinci tema burada ama tema iki diyor. Tema bir, tema iki, acaba ha, tema iki artık burada bakalım mı? Niye başa geldik ama neyse. Birinci tema üslü ifadeler, köklü ifadeler. Bundan sonra sayı kümeleri ve gerçek sayı aralıkları var. Bu şekilde devam edeceğiz. Özdeşlikler. Özdeşliğin alt kümesi var. İkinci tema olarak birinci kitapta bunlar var. Bundan sonra herhalde ikinci kitabımız üçüncü temayla başlıyor. İlk iki tema birinci kitapta. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Tabii biz bir sonraki dersimizde şimdi biz en son burayı yaptık. Burayı yaptıktan sonra tarama testini çözeceğiz. Tarama testi.
Devam ediyoruz. Kaç testi bilmiyorum. Sıkıcı olmayacak şekilde çözeceğiz. Kavrama testimiz olacak. Aynı şekilde yine bölebiliriz. Sonra zenginleştirme testi var. Tek soru da, tek ders de olabilir. Bölebiliriz. Önemli değil dediğimiz gibi. Sonra Ö S S'de çıkmış sorular var. Çıkmış soruları göreceksiniz arkadaşlar. Hep ikinci dereceden kök sormuşlar. Yani karekök sormuşlar. Evet. Zaten kaç tane test almış? Soru almış. on bir tane almış. Evet. Bakın bu eşlenik olaylarıyla alakalı vardı. Öyle hatırlıyorum. Sonra da zaten artık üçüncü bölüme başlıyoruz. Ama öncelikle bizim bu yapmamız gereken, çözmemiz gereken testlerimiz var. İnşallah bir sonraki dersimizde tarama testinde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.